Ya Fadime yenge, Fadime yenge.
Hayırdır Temel, ne oldu?
Ya nasıl diyeceğim onu sana bilmiyorum ya.
Ya söylesene, beni de heyecanlandırdın.
Ya İdris ha böyle köprüden yürürken aşağı ırmağa düşmüş ya.
Irmak mı?
He.
Vay başıma gelenler! Ne yapacağım şimdi ben?
Ya dur da hemen öyle yapma ya. Hastaneye kaldırmışlar onu gerçi. Ağır yaralıymış ama.
Ya kaç kere söyledim ona. Adam yürürken yolda dikkat et dedim.
Ya hemen hemen koy verme de kendini Fadime yenge ya. Allah'tan ümit kesilmez ha.
Ya nasıl koy vermem ya? Nasıl koy vermem? Daha dün yeni yıkayıp ütülemiştim o kıyafetleri. Kesin o kıyafetleri mahvetti. Evde deterjan da yok. Ne yapacağım şimdi ben? Hay aptal adam. Ben sana sormaz mıyım şimdi?
Nasıl?
Efendim ailece izleyebileceğiniz Fıkralarla Türkiye devam ediyor.
La Feyzo, Feyzo.
Ula ne oldu? Kurttan kaçmış davar gibi dilin dışarıda geldi sen.
Sana bir şey söyleyeceğim ha.
Ula hele bir nefes al, rahatla, ondan sonra söylersin.
La yok, soluklanacak halim yoktur. Sana bir iyi, bir de kötü haberim vardır ha. Önce hangisini söyleyeyim?
Ula zaten canım sıkılmıştır. Sen iyi haberi söyle önce.
E tamam, sıkıdır ha. Yılbaşı için aldığımız ortak milli piyango bileti var ya. Heh, işte büyük ikramiye bizim bilete çıktı.
Ne? İkramiye bize mi çıktı? Allah!
Lorke, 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 hanımı lorke, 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 lorke.
Ulan yeter ulan. Ulan kötü haber ne? Ulan yoksa bileti kayıp mı ettin?
La yok, la yok. Aha bilet burada.
Heh. Ulan peki kötü haber nedir?
Hani az önce dedim ya, büyük ikramiye bizim bilete çıktı. İşte o şakaydı. <laughs>
Vay! Ulan benim de sana bir iyi bir de kötü haberim vardır.
O zaman kötüsünü söyle la.
Ula biraz sonra ben senin ağzını burnunu dağıtacağım. Kemiklerini böyle çatır çatır kıracağım. Ula vallahi senin canını alacağım.
La iyi haber nedir?
Ula iyi haber de merak etme. Bütün cenaze masraflarını bizzat ben karşılayacağım. Cebinden tek kuruş bile para çıkmayacak.
Vay!
Ula gel buraya. Gel buraya.
Selamun aleyküm İdris.
Aleykümselam meşhur berber Niyazi. Lan nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Lan dükkanı bıraktın, geldin buraya mı?
Ya yok ya, bunu aldım ha böyle biraz kafeye bıraktım dükkanı. Bir çayını içeyim dedim.
İyi iyi. Kahveci bir çay yap bakayım bize.
Ulan Niyazi! Eskiden senin dükkanın kapısına yazardı Berber Niyazi. Ulan bakayım şimdi yazayım ya, stilist, kuaförist, Berber Niyazi oldu. <laughs> Sağ helal olsun lan.
Yok ula, saç tasarımcısı. Tasarımcı Niyazi. <laughs>
Tabi tabi, abi sen bu tasarıma baksana. <laughs> Ya şaka bırak da. Ciddi unle falan geliyor mu?
Sen ne diyorsun ula ya? Abone oldu la bana ya. Bunaldım ya.
Ulan sağ helal olsun. Anlat bakayım kim geldi?
Geçen ha böyle oturuyorum tamam mı dükkana? Sabah yani açmışım böyle toparlayırım etrafı. Bir baktım içeriye şey girdi. Ha bu beyaz.
Hangi beyaz?
Süt beyaz da. Lancı beyaz olacak. Şovmen beyaz yok.
Şovmen beyaz mı? Doğru mu diyorsun? Ya ben o adamı çok severim biliyor musun?
Sen ne diyorsun ya? Ben de severim onu yani. Şok oldum bir anda, şaşırdım falan. Girdi içeri. Oturdu tabii. Başladım onu tıraşa.
Sesini mi kestirdin?
Ya ne diyorsun ya böyle?
Ha stil verdin ha. <laughs> Stilcisin ne oldu sen?
Tabii. La oturdum. Bir güzel tıraş ettim ona. Şaşırdı. Kimse öyle tıraş ettiği yok onu tabii. <laughs> Falan. Muhabbet falan. Bitti tıraş. Tam kalktı. Elini cebine soktu para verecek. Dedim abi yakışır mı yani bizim gibi esnafa yani? Biz seni severek yani çok ailece sevdiğimiz bir insansın. Yani senden ve senin arkadaşlarından ben kesinlikle para alamam abi dedim ya falan.
Ulan Niyazi sağ helal olsun. Dükkanın küçük ama canlın bayağı büyükmüş. Aferin sana ulan.
Sen ne diyorsun ya? Öyle yapmak icap etmez mi kardeşim? Seviyoruz adamı yani. Yok olurdu olmazdı falan dedim abi yemin billah ben senden para almayacağım. Yani falan. Tabii mahcup oldu. Teşekkür etti. Sağ olasın eyvallah dedi falan. Çıktı gitti. Neyse. Ulan ertesi sabah dükkana bir geldim. Ulan kapının altına ne göreyim? Baktım bir tane zarf.
Zar.
Zarfı bir açtım. Ulan içine 500 lira.
500 lira mı?
He, yanına da bir tane not. Dünkü saygınız ve tıraşınızdan dolayı çok çok teşekkür ederim. Çok hürmetkar kaldım. İşte şovmen Beyaz.
Vay be. Ulan helal olsun adama. Bak inan var ya adama saygım, sevgim çok arttı biliyor musun? Helal olsun. Yaptı delikanlılığını ha.
Ulan yüreğimin yağı eridi ya. Başka bir adam.
Vay be. Ya adamlar ekranda yani tanınmaya da bazıları.
Öyle birisi değil ya.
Helal olsun adama ya. Başka gelen var mı onun gibi?
Ya öyle birkaç gün sonra da şey geldi. Ha bu bizim Okan.
Bizim Yunus amcanın Okan var İstanbul'a duruyor mu?
Lan ne Yunus Emre'nin Okan'ı ya? Abi Okan Bayülgen yok mu? Okan Bayülgen şovmen.
Yapma ya. Doğru mu diyorsun? Hani şey daha yok yok.
Gece kuşu, gece kuşu. <laughs> Belki de kizemize fırça değdi. <laughs>
Ya işte gece kuşu o kadar. O tabii gene şaşırdım ya, sürpriz oldu ama öğrenmişler ya. Başladım o gelmeye falan. Oturdu tabii, onu da bir güzel böyle bir cillop gibi bir tıraş ettim tabii. <laughs> Adam öyle gece mece alem ama.
Sana gizli mi tıraş eder çok?
Ulan ne kısması ya, matrak adamın teki ya, güzel muhabbet ettim.
Ciddi mi?
Harika da bir tıraş ettim hani. Şaşırdı o da tabii falan. Tıraştan sonra çıktı, para verecek. Dedim abi yani olur mu yani? Biz şimdi senden nasıl para alalım? Yakışır mı abi dedim yani. Ben senden para alamam dedim. Yani senin programını çok severim. Hani ne kadar gece geç saatte yani kimse aileden ayakta kalmasa bile hani severim seni dedim yani. Ve senden, senin dostlarından ben kesinlikle para alamam abi dedim.
Aferin sana, iyi ettin sonra.
Yok alırsın almazsın. Vallahi de billahi de almam abi dedim. Çıktı tabii, teşekkür ederim. Ertesi sabah dükkana bir geldim abi. Kapıyı bir açtım. Kapının altında bir tane zarf.
Ulan tabi zarfın içine ne paket.
Zarfı bir açıyorum abi. Zarfın içerisinde tam 500 YTL. Yanında da bir not. Dünkü jestinizden dolayı çok teşekkür ederim. Şovmen Okan Bayülgen.
Helal olsun adama ula. O da sana yaptığı jestini ha.
Yapmaz mı ya adam, jest adam.
Ula şaka maka sen de zarf mar götürüyorsun paketi ha. <laughs> Sen var ya. Başka gelen giden var mı?
Oldu oluyor. Geçen de şey geldi. Mehmet Ali Erbil var ya, Mehmet Ali Erbil.
Hani şey, ha böyle diyeyim. Parmakçı Mehmet Ali. <laughs> O mu geldi?
O parmak çizimi.
Doğru mu diyorsun? Ulan dikkat et de parmağını sokar gözüne ha.
Nasıl gözüme geçecek ulan ya? Önüme ustura var, keserim parmağımı.
Ulan sen de anlıyorsun ha. O ne etti?
Neyse oturdu, tıraşını mıraşını falan yaptık tabii. Harika bir tıraş oldu. Aynen programına yakışır bir tıraş. Tabii ondan sonra kalktı para verecek. Dedim abi yakışır mı yani? Biz seni çok severek yani, olur mu öyle şey, programını da çok seviyoruz. Yani ben senden para alamazdık abi dedim falan. Yok alırsın alamazsın diye. Yemin billah abi almam dedim falan. Dedim hani abi olur ya, yarın bir günde senin programına biz de şey oluruz, hani misafir oluruz. <laughs> Ya bize bir yardımcı olursun artık. <laughs>
Tabii canım, sen de bekliyorsun yine paketi. <laughs> Alıyorsun sonra ne oldu?
Neyse öyle gitti, teşekkür etti gitti tabii.
Ertesi sabah geldim dükkana ula bir de ne göreyim?
Tabii canım. Kapının altına bir zarf, içi paket dolu.
Lan ne paketi ne zarfı ya? Kuyruk kuyruk. Bir baktım dükkanın önüne koca bir kuyruk. En başına da Mehmet Ali Erbil. Dedik o ya senden kimseden para almazık diye. Bütün ekibi toplamış. Bana beleş tıraş ettirecek.
Nasıl?
Hemşire hanım, aynen söylediğim gibi hastanın tansiyonunu ölçün ve bana bilgi verin.
Peki doktor bey.
Doktor bey, doktor bey. Ne oldu?
Maalesef Selo, üzgünüm.
Yoksa...
Bakın Selo Bey, metin olmalısınız. Hayat bu. Yaşamak da, ölmek de hayatın bir parçası.
Ya lafı dolandırma. Ya söylesene ne oldu?
Aslında bu tür haberleri vermek bana acı verir.
Ben her türlü acıya alışkınım doktor, hazırlıklıyım. De söyle haydi ya.
Maalesef Selo, kaynananın bir bacağını kestik. Ama kendisi yaşıyor, sevinebilirsin.
Yaşı mı? Sevinen mi? Ulan karının iki bacağını kestiniz. İki kolunu kestiniz. 8 kere ameliyat ettiniz. Bir karıyı öldüremediniz. Pih! Yaşıymış.
Ve?
Tak tiki tak. Tak tiki tak. Tiki tak tiki tak tak tiki tak. Tak tik tak tiki tak. Tiki tak tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak tak.
Ulan saat Yunus ne haber? Ulan adam çadırı saat mi zannediyorsun?
Tak tiki tak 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 tiki tak tak.
Hey Allah'ım. Saat kaç bari ya onu söyle. <laughs>
Tak tiki tak tak tiki tak 4'ü 10 geçe. <laughs> Tak tak tiki tiki tak.
Ulan benim saat canı arpayı az yemiş ya. Ulan 10 dakika geri kaldı ya.
Tak tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tiki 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 tak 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 tiki tak tak tiki tak.
Götürün beni. Ulan Temel ne haber? Nere böyle ya?
Sen nasılsın doktor?
Sağ ol sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim doktor.
Ulan oğlum dışarıya yağmur yok, kar yok ya.
<laughs>
Bu şemsiyeler nereye böyle?
Banyoya gidiyorum doktor.
Banyoya mı?
He.
Ulan deli etme adam ya. Hadi sabun anladık da şemsiyeyle banyoya ne işin var?
Ulan doktor, havlumu bulamadım. Şimdi ıslandığım zaman kurulanamayacağım. Ben de o yüzden boşu boşuna ıslanmamak için şemsiyeyle gidiyorum doktor. Ulan kafa derler kafa. <laughs>
Nasıl?
Vay ben öyleydim vay. Vay ben öyleydim vay.
Selamun aleyküm Selo.
Aleyküm selam.
Ulan ne oldu, dişin mi ağrıyor?
Yok romatizmam tuttu. Ulan görmüyorsan dişim ağrıyor.
Ha doktora moktora gitti mi bari?
He var doktordan geliyorum kurban.
Ne dedi dişçi?
Ulan ağzımı açtı böyle baktı. Dedi ki Selo Bey dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür.
Ulan tamam biz salak mıyız? Niye üç kere tekrar edeyim?
Yok ben de doktora öyle söylemişim. Dedim ki ulan ben salak mıyım? Niye üç sefer tekrarlıyorsun? Dedi üç sefer tekrarlamıyorum. Dişinizdeki oyuk öyle büyük ki yankı yapıyor.
Uy?
Vay ben öyleydim.
Geçmiş olsun.
Nenem nenem dişim. Böyle bay yukarı dursam acaba, ayaklarımı yukarı kaldırsam, kan dolaşımını sağlasam ağırması.
Ulan Yunus. Ulan niye diyorsun öyle?
Kan dolaşımını sağlarım, kan dolaşımını.
Ulan şimdi kafanın üstüne düşeceksin, göreceksin dolaşımı da beyin şeyini.
Ay, ay dişim.
Ne oldu ulan, ne bu hal vaziyet?
Dişim çok ağrıyor, dişim, dişim. Oh, oh.
Ha, tabi fırçalamadın onları, çürüdüne ağrı şimdi.
Yok ondan değil, ondan değil.
Ha, senin altın dişlerin vardı, altının fiyatlar düştü, ondan sebep böyle bağırıyorsun.
Ondan da değil. Ondan da değil.
Neden sebep?
Ya arkadaşlarla inat ettik. Dediler bana ki sen bisikleti dişinden çekebilir misin? Ben de çekerim dedim. Bisiklete ip taktık, dişimden çektim bisikleti.
Bisikleti iplan çektin diye dişlerinden ağrıyla. La adamın dişleri ondan sebep ağrır mı ya?
Ah, ağrı tabii. Senin de benim gibi gerizekalı arkadaşların olsa ağrı tabii.
Nasıl yani?
Ya ben bisiklete ip taktım. İpi aldım abi dişlerimin arasına. Tam çekerken meğersem bisikletin arkasına treni bağladılar. Ay.
<laughs> Ya senin de ne kadar şakacı arkadaşların varmış ya. <laughs> Tabi biliyorlar senin treni çekemeyeceğini, bisikletin arkasına bağladılar hani. Koskoca tren, sen de açıldın, zorladın, zorladın, ağırttın dişlerini. <laughs>
Yok, çektim treni, çektim ben. Çektim treni, çektim de o yüzden raylardan çıkardım treni, makinistten dayak yedim. <laughs> Ay.
Nasıl?
Ulan Cemal kesmiş olsun.
Sağ olasın temelimizi.
Ulan ne oldu bu hamsi kafana?
Sorma ya, karakoldan geliyorum.
Ne ulan karakol mu?
Ya devamlı gittiğim bir doktor vardı. O kafa attım, karakolluk oldu.
Ne doktora kafamı attı?
He.
Ulan sen manyak mısın? Hakaret mi etti sana?
Yok yok, hakaret etmedi.
Ulan o zaman doktora niye kafa attı?
Ya geçen gün bana bir ilaç verdi. İlacın kutusunun üstüne beklenmedik bir etki görüldüğünde doktorunuza başvurun yazaydı.
Nasıl?
Doktor bey, doktor bey yetişin kuzum ver ya doktor bey.
Ne oldu? Neyi var hastanın? Neyi var lan?
Doktor bey, balık tutmaya gittiydik. Evet. Gole düştü öldü doktor bey ya.
Vay salak. Neyse efendim. Gole mi düştü? Evet. Tamam. Kaç yaşında bu oğlunuz? Ben sakinim. Siz de sakinseniz sorun yok efendim.
33 yaşındaydı.
33 yaşında. Ha, tamam efendim, 33 oldu çok iyi olmuş. 34 olsaydı bitmişti. Kurtarmazdık oğlumuzu. Hemşire hemen şey alınsın. Ama bir tane. Ama önce şey lazım. Suni teneffüs. Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bir dakika. Nasıl suni teneffüs ya?
Suni teneffüs hemen bilmiyor musun? Şöyle ifade edeyim size. Suni teneffüs. Hastaya yaklaşıyoruz. Hatta biraz temas da mümkün. Ondan sonra kaval çalmak gibi bir şey efendim. Tamam.
Doktor bey, doktor bey. Gözünü seveyim parayı bunu hiç düşünme ya. Şu yapacağın sunisi olmasın. Hakikisi olsun teneffüsün ya.
Ne diyorsun lan?
Ula Temel, Temel! Ne oldu? Adam bayıldı kardeşim.
Sahtekar bunlar, sahtekar kardeşim. Şimdi birazdan titremeye başlar. Ondan sonra ağızları köpürük falan filan. Ondan sonra ayağı bir kakar ki şey hastane masrafları, memleketime gideceğim da bilet param yok falan filan. Sahtekar bunlar, inanmayın, sahtekar.
Yok canım, temiz yüzlü birine benziyor.
Şuna bak şuna, hırsıza benziyor, ne temiz yüzü.
Yok yok, doğru söylüyorsunuz. Kesin sahtekardı bu adam. Zaten üçkağıtçı tipi var suratına bakarsın.
Aa, adam kalp krizi geçiriyor.
Bak
Yarım saate kadar hastaneye yetişmemiz lazım. Saat kaç?
2'ye 20 var.
Yok yok, 2'ye 5 var.
Ula bana bak. Benim saatim saat kulesine göre ayarlıdı. Yanlış olmaz. Anladın mı lan?
Yok ya, senin kağıtın saat kulesine göre de benimki kız kulesine göre mi ayarlandı?
Ya saat kaç?
Ya Temel saate bir baksana, kaç saatin ya?
Bakayım ona dur. Benimki de 3'e çeyrek var.
Ulan seninki de Galata Kulesi'ne göre mi ayarlı?
Yok, o paha göre ayarlı.
Tamam, tamam bu böyle olmayacak. Biz en iyisi seni saate göre götürelim. Senin saat 2'ye 20 vardı değil mi?
He.
Ha, tamam, o zaman 20 dakika kazanmış oluruz.
Tabii.
Hadi.
Haydi gidelim.
Ay, adam dışarıda kaldı.
Ben onu unuttum ya. Benim araba şimdi 4 kişilik. Biz fazla yok. Şimdi 2 sefer atmış oluruz. En iyisi biz ne yapalım biliyor musun? Seni hastaneye bırakıp gelelim, sonra adamı alıp götürelim. Sen de burada kal, tamam mı?
Tamam tamam.
Haydi.
Yarım saat içinde gelin ama ha.
Tamam tamam.
Zamanımız geç.
Kalk ulan kalk. Tipe bak tipe. At hırsızına benziyor vallahi. Kalksana öyle. Hırsız. Nasıl?
Oy be öyle, oy be midemin çeperi, oy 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 oy. Oy be öyle, ulan bu nasıl ağrıdır ya, oy.
Ulan Maho bu ne hal oğlum, ne oldu?
Ulan midem ağrıyor, doktora gidiyorum.
Çok, çok mu ağrıyor?
Oy. Valla misafirliğe gitmişim. Önüme ne kodularsa yemişim. Oy oy. O herhalde ondan ağrı.
Ulan oğlum bunun için doktora gitmene gerek yoktur ki.
Niye kilo?
Göz merhemi sür.
Mideme mi?
Yok ulan gözüne gözüne.
La da git la, midem ağrı, gözüme niye sürüyor?
Ulan oğlum gözün sağlam olsaydı misafirliğe gittiğinde her önüne geleni yemezdi.
Oy.
İyi günler doktor.
İyi günler, buyur.
Doktor bey, benim bir şikayetim var ya.
Nedir?
Aha bu burnumda. Ha bu burnumu kırmızılık kaç gündür geçmiyor. Bu kırmızılığın geçmesini istiyorum doktor.
Abla bir yanaşmaya bakayım. Ula sen içki kullanıyor musun?
He, içiyorum.
Heh, bu burnunun kırmızılığı içkidendir. Şimdiden sonra daha fazla içki içeceksin, burnunun da kırmızılığı gidecek, tamam mı?
Ne dersin doktor? Hem içkidendir dersin hem de daha fazla iç diyorsun. Anlamadım bir şey.
Ula sen burnunun kırmızılığının gitmesini istemiyor musun?
Elbet istiyorum tabii.
He? Şimdiden sonra daha fazla içki içeceksin, burnunun kırmızılığı gidecek, burnun da mosmor olacak, tamam mı?
Nasıl?
Selamun aleyküm Hazım.
Ve aleyküm selam Maho. Hayırdır, hasta mısın? Gözlerinin altı çökmüş.
He vallahi sorma. Doktordan geleyim zaten.
E neyin var, geçmiş olsun.
Ya alkolle alakalı bir şeydir.
Ya sana kaç kere dedim şu alkol denen mereti bırak diye ya.
Vallahi doktor da aynısını söylüyor zaten. Alkolü bırak yoksa vallahi çalışamazsın diye.
Sen ne yapacaksın?
Vallahi ben de ne yapayım? Şimdi kalkıp gidip işten istifa edeceğim.
Vay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.